Evet, bu hortumumuzun montajını göstereceğim. Şimdi kelepçemiz zaten üzerinde. Yani şuradan sağ sol yaparak geçirdik. Bunu da buradan geçirdik. Bunda ekstra tahliye borusu var. O da buradan geçmekte. Onun tıpasını takalım. Şöyle yerine montajlayalım. Şimdi ilk olarak bu aşağıdakini takacağız. Bakalım, çok fazla gözükmüyor olabilir. Şuradan biraz daha ayar yaparak telefondan göstermeye çalışalım. <clears throat> Penseyle çok zor tutuyor bu kelepçeler maalesef. Montajı zor. Söküm yine ona nazaran daha biraz daha basit kalıyor. Genelde bu şekilde atma yapıyor. Evet. Kelepçemizin montajını yaptık. Yerine geçirdik. Kontrol ediyoruz ağız kısmını. Çok fazla ileri gitmesin, geride de kalmasın. Şimdi üstü de tork vidasının, kelepçenin tork vidasını sıkarak montajını yapacağız. Cihazlarımızda bir de su akıntısı olduğu zaman geciktirmeyelim mutlaka. Bu cihazda geciktirmişler. Altta bulunan elektronik kartın yanmasına sebebiyet vermiş. Elektronik kartlar da çok pahalı. Evet, bunun montajını da yaptık. Şimdi pompa kapağımızı takacağız. Bunda diş kaptırmamamız gerekiyor. Şurada arada kalan şeyleri mutlaka alın. İlkten şu şekilde yapabilirsiniz. Ters tarafa döndürdüğünüz zaman tık yapar. Sonrasında sıkmaya doğru, sıkıştırma tarafına doğru çevirirsiniz. Ve burası da kapandı. Evet, su akıp ee, geciktirdiğimiz takdirde cihazımızda genelde lastikte kaynaklı oluyor. Cihazımızda aşırı bir derecede çürümeye sebebiyet veriyor. Ön şasisinde, bu alt kısımlarında. Bu cihazda kart olduğu için üst taraftan deterjan kutusundan akıtma yapmış. Buradan kelepçeden aşağıda kartın yanmasına sebebiyet vermiş.
Su kaçırma sızıntıları geciktirdiğimiz takdirde motora gidebilir, motoru bozabilir, motorun kısa devresinden dolayı kartı patlatabilir. Kartlar farklı farklı cihazlarda, modellerde, yer, farklı yerlerde olabiliyor. Hatta bu cihazda iki tane var, bir tane de arkada da var. Biraz karanlık olduğu için içi gözükmüyor. <clears throat> Genel olarak bilgi verebileceğim şeyler bilgilendirme amaçlı. Arkadaşlar, YouTube üzerinden şimdi genel iş itibariyle yoğun telefon trafiği ve gelen servisler yoğunluğumuz olduğundan dolayı YouTube üzerinden lütfen telefonla direkt irtibata geçmeyin. Genellikle WhatsApp üzerinde YouTube kanalımızda hakkında bölümünde bilgilendirdik. WhatsApp üzerinden video cihazla alakalı arızayı bilgilendirmesini yaparsanız yardımcı olmaktayız. Elimizden geldiğince. Kanala abone olmayanlar, direkt ulaşım sağlayanlar o şekilde yardımcı olmamaktayız. Bilginiz olsun. Direkt o şekilde e, abone olmayıp e, kanala katılmayanlara yardımcı olmuyoruz. Sonuçta biz de burada emek veriyoruz. Mümkün olduğunca sizi bilgilendirerek yardımcı olmaya çalışıyoruz. Lütfen bunları dikkate alalım. Direkt olarak hemen arayıp e, telefonda e, yardım istemeyelim. Bizim de burada bir yoğunluğumuz var. Telefon trafiğimiz var. Gelen servislerimiz var. Tamirat yapmaktayız. Siz biraz anlayış gösterelim lütfen. E, günde çünkü on beş yirmi kişi e, YouTube üzerinden, sadece YouTube üzerinden ulaşım sağlamak isteyen on beş yirmi kişi var. Normal müşterilerimiz hariç. Günlük zaten telefon trafiğimiz yaklaşık yüz yüz elli e, telefon geliyor normal müşterilerimizden. Artı olarak YouTube ulaşım sağlandığında aşırı bir derecede yoğunluk oluyor. Bu da işlerimizi aksatıyor. Şimdi cihazımızın bir de e, boş e, ön duvarın montajını da gösterelim burada. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bu arada çok çıkan bir şey. Az bilgiye sahip, e, tamam belirli bir bilgimiz var. Ama cihazımızın e, ufak bir şeyi yok. Normal tamirat. Normal tamiratlarda tüketici cihazı söktüğü zaman genelde <clears throat> yapılacak tamiratın, e, örneğin diyorum beş yüz liraya bir tamirat yapılacak. E, sökerken bazı şeyleri kırıp, hortumları kırıp veya başka arızaların neden olduğunda bu tamiratlar daha yüksek fiyatlara Daha yüksek fiyatlara neden olmakta. Tüketici sökerken veya tamir etmeye çalışırken başka parçalara zarar vermekte. Dikkatli olalım ya da servis harici fazla bir bilgimiz yoksa servisimiz servislere yaptıralım. Şimdi bu ön duvarımız geçme. Sağda solda ikişer tane geçme yerleri mevcut. İlk önce onları geçiriyoruz. Arada kablo kalmamasına dikkat etmemiz lazım. Kablo kalıp sıkıştırdığımız zaman kablo ezilip kısa devre, sigorta arttırma, elektronik kart yanmasına sebebiyet verir. Burada altta <clears throat> iki tane vidamız var. Onları takıyoruz. Tabi her boşta aynı olmuyor. Şu yanlardan kontrol edelim. Tam oturmuş mu? Evet. Şu altta iki tane vidamız var. Onları da taktık. Kapağımızın ilk bu taraf, sonra bu taraf bastırarak biraz dikkatli bir şekilde takılması lazım. Onu da taktık. Evet, makinemizi indirelim. Şimdi üstlerdeki iki vidamızı takacağız. Kamera açımıza bakalım.
Şu anda buralarda boşlarda bir de olur. Arçelik'te de var genelde. Ona da tamam. Bu modelde bir de ışıklandırma mevcut. Bunun ayağı var. Ona takacağız. Onu da taktık. Şu deterjan kutusunun oturup oturmadığına dikkat etmemiz lazım. Yoksa kırılabilir. Tamam, dişlerimiz oturdu. Buradan çıkan kablolar varsa salık bir şekilde iç kısımda bunların montajını yapmamız lazım. Evet. Bunların montajını yapmadığımız zaman kazan sallana sallana kabloların kopmasına, kısa devre olup yine kartın patlamasına neden olmakta. Bunlar gördüğümüz şeyler. Ondan dolayı bilgilendiriyorum. Birçok bu videoda bilgilendirme yaptım size. Şu iç kısımda iki tane vidamız mevcut. Deterjan kutusunu tutan hem de paneli. Onları sıkıyoruz. Burası bitti. Deterjan kutusunda zaten şurada orta kısımda olur genelde arçeliklerde, boşlarda. Buna bastırarak çekersiniz veya bastırarak itebilirsiniz veya bastırmadan da takarken itebilirsiniz ama çıkarken ona bastırmanız gerekiyor. Kameramızı şöyle alalım.
Şimdi körük lastiği ve kilidi montaj yapacağız. Montaj edilecek. Şuradan alt parçayı kontrol edelim. Soketimiz yerinde. İlk bu tarafı şu şekilde ve böyle itiyoruz yerine. Vidasız yerine yerleşiyor. Lastiğimizin de burada oturacağı yerler var. Normalde bir de tel var. Tel mevcut. Ama e, şu anda bu cihazın teli çürüyüp koptuğu için telini sonradan takacağız. Bunun montajı da tamam. Burası da tamam. Cihazımız hazır. Herkese iyi, iyi günler diliyorum. Kanalımıza abone olup yandaki katıl butonuna basarak e, kanalımıza katılırsanız çok sevinirim. Lütfen e, abone olmayıp kanalımıza katılmayıp e, videoyu izleyerek ulaşım sağlamaya çalışmayalım. Bunlar bir emektir. Emeğimizin karşılığında bu şekilde lütfen verelim. Herkese iyi günler diliyorum.